Hep Futbol'dan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Sosyal Lig kadro önerisi üçüncü hafta yayınımızda birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi gene bu hafta bir oyuncu önerisi e, videomuzu yayınladık. Şimdi bir de bunun dışında kadro önerisi videomuzu yayınlayacağız. Şunu söyleyeyim öncelikle, yani çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel yorumlar geliyor. Güzel öneriler geliyor. Katılan katılmayan bunların hepsi var. E, zaten aslında bizim de istediğimiz bu. Burada fikir alışverişi yapıyoruz. Gene bu yayının sonunda tekrar hatırlatacağım. Eğer ki oyuncu veya kadro önerisinde herhangi bir öneriniz varsa lütfen bizlerle paylaşın arkadaşlar. Oradan da yazışalım. Zaten her yazıya, her soruya tek tek cevap vermeye veya her yoruma tek tek cevap vermeye çalışıyoruz. Veriyoruz da. Bunun dışında videoları izleyelim. Günde beş video hakkınız var biliyorsunuz. otuz video toplamda fikstür haftasında. Bütçeye çok ciddi katkı demek. Onun da haricinde onda on soruları var. Tabii e, futbol kahini de var. Bunları da mutlaka aksiyon alalım ki bütçemiz artsın diyelim. Ve isterseniz yavaş yavaş kadro önerisi yayınımıza başlayalım. Şimdi önce geçtiğimiz haftanın kadro oyununa başlayacağız ama şimdi şöyle bir şey var. Burada Hakim Ziyech yazıyor. Hakim Ziyech değil de burada Mertens'in puanını yazdık. Bunun da sebebi şu. E, normalde başka bir maç olsaydı bunu yapmayacaktım. Hakim Ziyech'i almıştım. Yayında da şunu söylemiştim. Hakim Ziyech ama hani Mertens yazılabilir diye. İlk maç olduğu için kadroyu görme şansımız oldu. Kadroyu gördüğümüzde de normalde Hakim Ziyech baktım oynamıyor. Kerem Aktürkoğlu oynuyor. Ben oraya yerine Mertens diye düşündüm. Burada ismi de bilerek değiştirmedim ama puan Mertens'in puanıdır. Bunu da söyleyeyim. Kaleden başlayalım. Kalede Fenerbahçe'den Livakovic aldık. Livakovic üç puan aldı bu hafta. iki gol yedi çünkü. Savunmada Galatasaray'dan Abdülkerim Bardakçı beş, Eyüpspor'dan Caner sıfır ve Fenerbahçe'den Bright Osayi Samuel beş puan aldı. Yani inanılmaz kötü savunmada gerçekten. Hiç iyi puan alamadık. Gol atan da bulamadık. Gol yemeyen de bulamadık. Bunun dışında Caner de oynamadı zaten bu hafta. Orta sahada Eyüpspor'dan Samu Saiz dokuz puan aldı. Başakşehir'den Davidson beş puan. Çaykur Rizespor'dan Olawoyin beş puan. Galatasaray'dan Mertens beş puan ve Beşiktaş'tan kaptanımız Rafa Silva on bir puan aldı. Orta sahada da aslında biz Saiz ile Rafa Silva'yı bildik diyebiliriz. Ama tabi burada şu da var. Yani ben oyuncu önerisi yayınımda hatta isteyen Davidson, isteyen Figueiredo de demiştim. Bu yayında Davidson aldığım zaman altta bir arkadaş yorum yazmıştı. Yani bence Figueiredo diye, hatta ona da yazmıştım ben. E, oyuncu önerisi videomuzda Figueiredo yazdım diye. Mesela buraya yazsaydım oradan çok daha iyi puan alacaktık. Forvet'te Gaziantep'ten Kenan Kodro'dan çok ümitliydim ama bu hafta üç puan aldı. E, yenildi takımı. Kendisi de bir şey yapamadı zaten. Ama ben bu sene ara ara Kenan'a mutlaka kadroda yer vereceğim Gaziantep'te. Kendisi özellikle iç sahadaki maçlarda. Beşiktaş'ta Immobile'ye yazdık. Immobile iki gol attı. on beş puan aldı. Immobile de orada kendisine güvenenleri mahcup etmedi. Yedek kalecimiz Muslera Galatasaray'da dokuz puan aldı. Başakşehir'den yedek savunmacı Lima bir puan.
Fenerbahçe'den Tadic yedek orta saha dört puan ve ileriden Galatasaray'dan Mauro Icardi sekiz puan aldım. Kaleciden dokuz, defanstan on bir, orta sahadan kırk altı, orta sahadan iyi puan aldık. Ve forvetten yirmi üç, güncellemeyle beraber doksan dokuz puanımız oldu. Bir dahaki hafta buraya teknik direktörün puanını da ekleyeceğim arkadaşlar. Ve geçelim kale ve savunmaya her zamanki. Önce teknik direktörden başlayalım. Teknik direktörümüz Mourinho. Fenerbahçe'nin deplasmanda Çaykur Rize karşısında galip geleceğini düşünüyoruz. O yüzden Mourinho'ya şans verdik. Bu haftaki, bu haftaki e, taktiğimiz üç beş iki olacak. Kalede Kasımpaşa'dan Gianniotis var. Kasımpaşa'nın bu hafta Adana Demir karşısında rahat galip geleceğini düşünüyoruz. dört diyebilirsiniz Kasımpaşa'dan. O yüzden kalede Andreas'a şans verdik. Savunmada Fenerbahçe'den Djiku'yu, bu hafta Djiku'nun duran toplardan gol bulabileceğini düşünüyorum. Çaykur Rize'nin biraz o konuda zaafları da var. O yüzden Djiku'ya şans verdik. Ferdi'nin durumu belli değil. Oynar diye düşünüyorum ama gene ben Djiku'yu yazdım buraya. İkinci savunmacımız <clears throat> Bodrumspor'un emektarı Üzeyir Ergün. Üzeyir'i yazdık kadroya. E, bütçesi uygun. Çok büyük sürpriz olur eğer gol atarsa ve farkındalık oluşur. Sizi var ya böyle birkaç yüz bin sıra yukarı atar eğer Üzeyir'i yakalarsanız burada. Ben de Üzeyir'e şans verdim. Üçüncü savunmacımız Claudio Wink Neto Kasımpaşa'da. Ee, geçen sene iyiydi. Bu sene de iyi başladı. Oyun içinde etkili. Rakip de uygun dediğim gibi Adana Demirspor. O yüzden e, Neto'ya da bu hafta savunmada şans verdim. Geçtik beşli orta sahaya, soldan başlayalım. Şarisis Sivasspor'da, o da çok etkili bir oyuncu. Ee, parası da yani değeri de iyi. altı buçukta az aslında orta saha için söylüyorum bunu. O yüzden ona şans verdik. Şarisis'e gole yakın bir isim. Bu hafta kendi sahalarında golle buluşacaktır Eyüp maçında diye düşünüyorum. İkinci orta sahamız Alanyaspor'dan Augusto. Augusto da lige iyi başladı. Oyun içinde de bayağı inisiyatif alıyor. Augusto da bu hafta skora katkı yapacağını düşünüyorum ben. Üçüncü oyuncumuz Dušan Tadić Fenerbahçe'de. Burada isteyen Maximin'i, Maximin'i yazabilir, isteyen Tadić yazabilir. Biz ikisini de yazdık. Yedeklerde Maximin olacak biraz sonra. Onu da göreceksiniz. İkisinin birden skora katkı yapmasını bekliyorum bu arada. Ama illa birini yaz derseniz Tadić yazarım. Maximin daha çok böyle skora çok katkı değil de hani topu getirip böyle içeri kesme gibi düşünün. Dördüncü oyuncumuz e, Bodrumspor'dan Gökdeniz. Ben bu hafta Bodrum'un Konya karşısında galip gelebileceğini düşünüyorum. Gökdeniz de gole en yakın isim bence. O yüzden Gökdeniz'e şans verdik. Beşinci oyuncumuz Kasımpaşa'dan Hajradinovic. Kaptan sazı hala eline almadı iki haftadır. Bu hafta rakip de uygun. Ben bu hafta ondan en az bir gole katkı bekliyorum. Belki daha fazlası da olabilir. Hajradinovic'i gerçekten geçen seneden bildiğimiz bir oyuncu, çok beğeniyorum.
Ve geçelim forvet hattına. Kaptanımız Edin Dzeko. Ee, Dzeko iyi başladı. Mourinho'na çok güveniyor. doksan dakika bırakıyor sahada hatta. Yani bazen çıkması gerekiyor ve çıkartmıyor. Ama Dzeko da iki haftadır golünü atıyor. Kaptan olmayı da hak etti bu anlamda. Ee, bizim kaptanımız bu hafta Edin Dzeko. Cordova Alanyaspor'da o da iki haftadır gol atıyor. Yani çok da iyi bir oyuncu Cordova. Geçen sene de iyiydi. Devre arasında gelmişti Alanyaspor'da. Ee, bu hafta da rakip de uygun. Ben Alanyaspor'un galip geleceğini düşünüyorum. Cordova da gene mutlaka skora katkı yapacaktır. Evet, yedeklerimiz, yedek kalecimiz Diogo Fernando. E, Bodrumspor'un kendi sahasında gol yemeyeceğini düşünüyorum. Tekrar bunu söyleyeyim. O yüzden e, kaleden de yedek kaleciden de oradan seçmiş oldum. Savunmada Balkovic Alanyaspor'dan. Balkovic geçen sene de e, iyi performans göstermişti. Avrupa Şampiyonası'nda iyi oynadı. Sonrasında da e, lige de iyi başladı iki maçta. Duran topları da kullanıyor. Savunma oyuncusu olmasına rağmen çok etkili bir sol ayağı var. O yüzden ona da şans verdik bu hafta. Orta sahada biraz önce söylediğim gibi Maxim'in e, Tadic'le beraber ikisini birden yazma ihtiyacı hissettim. Fenerbahçe'nin bu hafta böyle bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum çünkü. O yüzden Maximin'e de şans verdim orta sahada ve forvette Nano, Nuno, Miguel e, Da Costa. E, Kasımpaşa'nın bu hafta rahat galip geleceğini düşünüyorum. Da Costa da bu hafta golünü de attı gene. Geçen hafta da atmıştı. O da iyi başladı. Yedek hem de e, yedek kaptan olarak Da Costa'ya da şans verdik arkadaşlar. Evet, üç beş iki taktiğinde kadromuz bu şekilde. Sizin de kadro önerisi, oyuncu önerisi veya yorumlarınız varsa e, bu mesajın, bu yayının altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz yayınlarımıza devam edeceğiz. Devam etmeye çalışacağız. Ayrıca eğer ki e, yapabilirsek diyeyim. Niye yapabilirsek diyorum. Çünkü biraz zaman alıcı işler bunlar. Ve canlı e, maç yayınları da yapacağız. Bakalım bir Avrupa maçlarını da yapabilirsek takımlarımızın maçlarında yayın yapacağız. Bu hafta ufak bir hatırlatma tekrar yapayım. Galatasaray e, ha, Galatasaray'ın Gaziantep maçı, Samsunspor Başakşehir maçı ve Trabzonspor Kayserispor maçları ertelendi bu hafta. Çünkü takımlarımızın playoff maçları var. Bu sebeple buralardan oyuncu almayın. Sosyal lig kalan maçlarda altı maçın oyuncularıyla bu hafta puanlamasını gene yapacak. Onlar tamamen devre dışı kalacak. Bize e, yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Sosyal medyadan takiplerimizi yapalım lütfen. Bu yayınımızın da burada sonuna geldik. Hep futbol ailesinden ayrılmayın. Hoşça kalın.